Dur bekle gel.
Yes man.
Abi.
Aa! Abim kusura bakmıyorsun değil mi?
Gel Teddy gel. Arkama bakayım. Aa! Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? İtem gacha. Rare item gacha. Anlamadım.
Pokemon garı kaçıyor.
Bugün sizlerle Hogwarts Prostat ekibi olarak bir aradayız. Zeliş Melon, Orenda Subidonu, Teddy Toddy Toddy
Merhaba.
Bombardiro crocodilo.
ve ben Overlock Anıl.
Ne?
Aa!
Ne oluyor lan? Ne lan? Lan! Lan!
Alem bunu çıkışa götür.
Lan ne yapıyorsunuz?
Lan çıkışa götüreceğiz, çıkışa.
Abi bıraksanıza beyler.
Helal olsun.
Beyler. Alo.
Bunun gibi şeyleri buraya getir.
Hayır hayır. Hayır bırak beni, bırak beni. Bırak.
Teddy neredesin?
Teddy'me de bir şey deneyeceğim.
Sabit dur. Bekle. Dur. Tamam.
Ne oluyor?
Çok güzel oldu.
Biraz zor görüyorum ama görüyorum bir şekilde yani.
Tamam. Gelin.
Valla sadece sağ gözüm açık, oradaki bir aralıktan görüyorum ama.
Aa, burada elektrik var. Teddy sesime doğru gel.
Gay.
Sesime gel, sesime.
Onu oğlum.
Aa, kimin için atı?
Aa, bir şey oldu.
O ne?
Bir şey var. Eğilin, eğilin, eğilin.
Abi bir şey oluyor.
Sessiz ilerleyin. Konuşma.
Ananı siktim çocuğu.
Anneni kim? Allah'ım yardım et, yardım et.
Ne ara geldin arkama sen?
Alo.
Evet, ben arkasına geçtim, tamam. Gelebilirsiniz. Bir şey yapmıyormuş ki oğlum zaten.
Ana.
Aa, bundan bak, bundan içinde yaratık var hala. Hadi hadi git. Nasıl çıkacağız ya buradan?
Abi.
Aa!
Dur, devam et, devam et. Teddy yer, Teddy yer, Teddy yer.
Abim kusura bakmıyorsun değil mi?
Arkama bakayım. Aa!
Arkaya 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 gel gel gel. Abi.
Abi! Abi nerede?
Kim o yerdeki?
Selamünaleyküm.
Tut beni 5 saniye tut. Üstündeki tuzaklarla bütün canavarları öldürdün amına.
Bir kadın tarafından sıkıştırıldım.
Teddy burada diken battı, bu da öldü. Gel gel, bütün canavarları öldürdün Teddy, gel. Aha, buldum buldum buldum.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister
Ay, bu kim amına koyayım? Teddy! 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 Tut lan, atlar aslanım. Vaa!